Türkiye'de transfer sezonu sona erdi. Takımlarımız kadrolarını güçlendirdi. Onlarca oyuncu geldi ülkemize, yabancı oyuncular. Peki en değerlileri hangileri? Bu konuda birçok yorum yapılmakta. Biz de Full Enerji ekibi olarak en değerli on yabancı oyuncuyu bir araya getirdik. Bir top on oluşturduk. onuncu sıradan başlayacağız ve bir numaraya doğru tırmanacağız. Bakalım bizim listemizde hangi oyuncular yer almakta? Birazdan bunları izlemeye başlayacaksınız. Bu arada elbette atladığımız, unuttuğumuz oyuncular olabilir. Sizler de kendi top on'inizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın sakın. Geri sayıma geçeceğiz birazdan ama öncesinde kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Evet, iki bin yirmi bir yazında Türkiye'ye gelmiş olan en iyi yabancı oyunculardan oluşan Top on listesi. Geri sayıma başlıyoruz. İyi seyirler. En iyi transferler Top on listesinin onuncu sırasında Bruno Peres var. Bordo Mavililerin Roma'dan transferi üç yıllık sözleşme imzalandı Bruno Peres'le ve her bir sezon için bir nokta iki milyon euro garanti ücret ödenecek. Yıldız futbolcuya imza parası olarak da yine her bir sezon için beş yüz bin euro ödeme yapılacak. Alman futbolcu Mergim Berisha Fenerbahçe'nin oyuncusu listemizin dokuzuncu sırasında. Profesyonel futbol kariyerine Liefering'de start verdi Berisha. Kariyerinde daha sonra Salzburg, Lask Linz, Magdeburg ve Rheindorf Altach formaları giydi. Almanya U yirmi bir milli takım formasını bir kez giydi Berisha. Santrafor pozisyonunun haricinde forvet arkasında da görev yapabilmekte. Berisha geçtiğimiz sezon Salzburg formasıyla kırk iki resmi maçta yirmi iki gol on dört asistlik performansıyla otuz altı gole direkt olarak katkıda bulunmuştu. Listemizin sekizinci sırasında Cicâldău var. Sarı kırmızılı ekip Craiova'dan oyuncuyu altı buçuk milyon euroya transfer etti. Bu rakam bazı kesimler tarafından tartışmalara da sebep olmuştu. Evet, bu rakamla birlikte yirmi dört yaşındaki futbolcu Rumen futbol tarihinin en pahalı yedinci futbolcusu oldu. Craiova'nın ise tarihteki en pahalı üçüncü oyuncusu. Sarı Kırmızılar oyuncunun sözleşmesine yirmi beş milyon euroluk serbest kalma maddesi koydular. Cicâldău'ya altı buçuk milyon euroluk bonservis üç yılda ödenecek. Bu arada bilgisini vermiş olalım, Cicâldău'dan Hagi'nin takımı Viitorul'un satıştan alacağı yüzde otuzluk pay var. Listemizin yedinci sırasının sahibi Andreas Cornelius. Bordo Maviler transfer döneminde bir taraftan biricik aşkları Sörloth'un yollarını gözlerken bir taraftan da alternatif isimler üzerinde çalışmalarını sürdürüyordu. Abdullah Avcı'nın ısrarı üzerine oyuncu kadroya katıldı. Hatırlayacaksınız ilk maçında Roma filelerini şık bir kafa vuruşuyla sarsmayı başarmıştı. Evet, Andreas Cornelius İtalyan ekibi Parma'dan Trabzonspor'a dört yıllık imza attı. Oyuncu için Parma kulübüne beş yıl vadeyle beş milyon yüz bin euro bonservis bedeli ödenecek. Listemizin altıncı sırasında bir başka Trabzonsporlu oyuncu Gervinho var. Hatırlayacaksınız transfer sezonunun gözde isimlerinden birisiydi Bruno Peres'le birlikte. Özellikle dribbling yeteneği bu oyuncuyu öne çıkarmakta bildiğiniz üzere. iki yıllık anlaşma yapıldı bu oyuncuyla. Önümüzdeki sezon için bir buçuk milyon euro, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu içinse bir buçuk milyon euro garanti ücret ödenecek. Bunun dışında her bir sezon için altı yüz elli bin euro imza parası verilecek.
Fenerbahçe'nin M L S takımlarından Los Angeles F C'den transfer ettiği Ukraynalı oyuncu Diego Rossi listemizin beşinci sırasında. Satın alma opsiyonlu bir yıllığına kiralık olarak kadroya katıldı oyuncu. Başka alternatifleri de vardı fakat ilginçtir ki Galatasaray'ın kalecisi vatandaşı Muslera'nın yönlendirmesi sonucu oyuncu seçimini Fenerbahçe'den yana kullandı. Diego Rossi transferi konusunda yaptığı açıklamalarda umarım çok fazla gol atarım. Benim öncelikli amacım ofans ve defansta yardım etmek. Goller de tabii ki gelecektir. Umarım taraftarlara bu mutluluğu yaşatırım ifadelerini kullandı. Beşiktaşlı taraftarların bu sezon transferini en çok istedikleri oyunculardan biri Michy Batshuayi listemizin dört numarası. Evet, Raşit Ghezzal'la birlikte taraftarın takımda görmeyi en çok istediği oyunculardan birisiydi dediğimiz gibi Batshuayi. Beşiktaşlı kurmayların bu oyuncunun transferinde iyi iş çıkardıklarını söyleyebiliriz. Siyah beyazlar KAP'a yaptığı açıklamada golcü futbolcuya üç milyon yüz altmış beş bin euro maaş ödeyeceğini duyurdu. Chelsea kulübüne ise net olarak yüz elli bin euro kiralama bedeli ödenecek. Futbol dünyasında geleceğin hacisi olarak gösterilen Olimpiu Morutan listemizin üçüncü sırasında. Galatasaray futbolcunun eski kulübüne üç buçuk milyon euro tutarında transfer bedeli ödeyecek. Transfer bedeli ödemesi üç yıla yayılmış bir ödeme planı doğrultusunda gerçekleştirilecek. Olimpiu Morutan ülkesinin kulüplerinden Unicluj'un altyapısında yetişti. iki bin on altı yılında F C Botoșani takımına transfer oldu. F C Botoșani formasıyla elli dokuz maça çıktı Morutan, iki gol beş asistlik katkıda bulundu. bir yetmiş üçlük orta saha iki bin on sekizde ise yedi yüz bin euro bonservis bedeliyle Steaua Bükreş'in yolunu tutmuştu. Karadeniz Fırtınası'nın oyuncusu Marek Hamšík listemizin zirve ortağı iki numarası. Burada olduğum için çok mutluyum. Trabzonspor transfer sürecinde çok dürüst davrandı. Benim için de en önemlisi buydu. Umuyorum güzel bir sezon geçireceğiz. Napoli'deki gibi burada da taraftarın tutkusunu gördüm şeklinde açıklamalar yaptı. Evet, oyuncuyla iki yıllık sözleşme imzalandı. Trabzonspor Marek Hamšík için her iki yıl için bir buçuk milyon euro garanti ücret ödeyecek. Ve listemizin bir numarasında Beşiktaş'ın transferi Miralem Pjanic var. Barcelona'dan bir yıllığına bedelsiz olarak kadroya katıldı oyuncu ve bu bir yıl için oyuncuya iki milyon yedi yüz elli bin euro verilecek. Boşnak futbolcu iki bin yirmi yazında Juventus'tan Barcelona'ya Arthur Melo karşılığında transfer olmuştu. Oyuncu kariyerinde Metz, Lyon, Roma, Barcelona, Juventus formalarını giydi. beş yüz elli iki maça çıkarken yetmiş üç gol yüz sekiz asist kaydetme başarısı gösterdi. Ve videomuzun sonuna geldik. Türkiye'ye gelen en iyi oyunculardan oluşan Top on listesini paylaştık sizler için. Elbette unuttuğumuz ya da atladığımız oyuncular olabilir. Sizler de kendi Top on'inizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.